Merhaba arkadaşlar, ben Lex, kısaca Lex. Bugün yepyeni bir Clash Royale videosundan da hepinize merhabalar. Bugün yine mezarlık destesini oynayacağız. Uzun süredir yoktum. Bu benim ikinci kayıtım. İlk kayıtta çok sinirlendim, bağırdım, sinirlendim, şey falan, küfür falan ettim. Sildim o kaydı arkadaşlar. Yani duvar yakıcı oynadığına göre yani Hyper Bait bile olur artık ya. Ya arkadaşlar şöyle söyleyeyim, niye şey yaptım? Çok hani ya önceki maçın ben size şeyini gösterip ne oynuyor? Boss Haydut'un oldu. Belki Boss Haydut oynuyor olabilir. Bence Boss Haydut oynuyor ya. Çok iksir harcayacağız fakat. Şöyle. İnan kafes açması benim için daha iyi şu an. Abi şu şeye karşı hiçbir şey yapamıyoruz ya. Önüne haydut yetiştirebilir. <laughs> Ah ah yavru ejder, ne kadar cahilsin. Ne kadar aptal. Ya ikisini de vurdurdu bir de ya. Umarım tamam. Çok güzel attık buz şeyini. Evrimli buz ruhunu. Evrimli buz ruhunu savunmada kullanırsın ya. Atakta kullanamazsın. Hani kimi zaman işte CEO izliyorum. Mesela diyor ki evrim işte şeyde savunmada kullanmak istemiyorum diyor. Yani evrim mesela ama buz ruhunun evrimi mesela atakta kullanamazsın ya bence. Şövalye bırakalım. Ben kurarım bu savunmayı ya. Bitti ya.
Of, bir an şey oldu. Yarasalar da kuleye vuracak sandım. Bu arada Okçu Kraliçe bence mezarla anti. Az daha spam yap orospu evladı. Ne yaparsan yap savunacağım lan. Artık bir mezarlık basalım. Mezarlık basalım çünkü yoksa atak yapamayız. Mega şöyle atacak bence. Tek atakta böyle işte ananı siktim. Maçımız mı artık şeyi kaybettim.
Tek atakta böyle.
İlk kayıtta 6 maç falan attım. İşte kayıt kapanmış. Bir de şeyde hani iPhone'da şöyle bir özellik var. Mesela kayıt alırken mikrofonu dahil et bir de dahil etme diye bir seçenek var. Ben dahil etmeye tıklamışım bir de. Hani zaten istesem de YouTube'a atamazmışım hani kaydı. Çünkü ben mikrofona basmamışım. Yetişir mi? Yetişir. Vuracak. Bir iki tane vurur. İkiyi vurmaz ama bence. Arkadaşlar varili atarsak savunamayız. Varili atarsak bir de hani hem varil hem şövalye atmamız lazım. Bak mesela kafes orada iyi iş. Kafes harbi Siyok demiştim. Mini Pekka'ya benziyor ya. Hani topun içinden mini Pekka çıkıyormuş gibi düşünün. Onun gibi bir şey kafes. Barbar Varli iyi çalıştı orada. Ya bence Barbar Varli'ne getirdikleri nerf saçmaydı yani. Bence Barbar Varli'ne şöyle bir nerf getirmeleri lazım. Hani mesafesi kısaltılabilirdi. Şu an arkadaşlar ana kule böyle attım çünkü hani şey atarsa binici, biniciyi de görsün. Lan biniciyi niye görmüyorsun lan kafes? Aziz Allah. Bak mesela rakibin kullandığı Valkür'e bak. Şövalye hem savunma yaptı şimdi. Hem Valkür de yiyecek. Helal lan. Oğlum ne iş yaptın sen lan? Harbi hakkı bilinmeyen kartlardan. İki kulede mi çalışıyordu böyle atınca, evet. Hiç vuramayacak. Vuramaz yani bence. Tamam. Bir mezarlık fırsatı. Artık mezarla eskisi kadar bol basmanıza gerek yok. Eskiden gıdım. Bu arada rakip yine çok anti ya. Bence bugün mezarlıkta bir şey var. Oyun ne yaptı ne etti ya da bilmiyorum. Belki video denk getirmeye çalıştı. Çok güzel.
Arkaya doğru atayım çünkü hani biraz daha yaşasa bile belki kuleye vurur. Eğer kuleye vurursa arkadaşlar bizim şöyle söyleyeyim. 5-6 5-6 biraz abartı da şöyle 3-4 tane mesela mezarlık fırsatımız kadar vurmuş olacak. Çok fazla. Mezarlık basalım. Kartlarımız. Bak güzel oynadı burayı. Yalan yok. Mezarlık iskeletler çok uçta çıkıyor ya. Ne yapıyor lan? Zehir de basabilirdim fakat atağa çıksın ya. Artık zehir de basacağız artık mecbur. Helal buzcu. Bir atak fırsat daha. İksiri yetişmedi. Bence normalde kulede kesecekti. İksiri yetişmedi. Hiçbir şey basmıyorum. İki zehir. İki zehire bitiyor. Ne yapıyor lan bu? Ne? Kafes mi attım? Barbar varlığına basmıştım ben. Allah Allah. Ben mi yanlış gördüm ki? Biz yine zehire basalım artık. Yeter çünkü. Neyse fişekçiyi de. Hem biraz daha ileri doğru bastım zaten fişekçiyi de alsın diye. Oğlum ne oldu lan orada? Tamam iyi oyunu diyelim şöyle. Rakipten yetenek gerektiren bir deste oynuyordu. Bu arada şeye buff geldi. Ondan dolayı bu deste şey. Ee, bu arada çok uzun zamandır video atmıyorum. Neden arkadaşlar? Çünkü okuldan geliyorum mesela. Yorgun oluyorum. Mesela bak çok tehlikeli ya. Mesela elimizde hadi kafes olmasaydı, dönmeseydi. Kafese çok iyi çalıştı, hiç vurdurmadı orada. Allah Allah. Ben oyunun başından beri şövalye oynuyorum mesela. Benim şövalyem 15 seviye. Sen nasıl 16 yaptın? Bait oynuyor. Çok belli ya bait oynadı. Ama bait desteler de genellikle şey olmuyor. İskeletler. Onun yerine çete alıyorlar ya da ne bileyim mızraklı falan alıyorlar.
Tam vuracakken atarsam zaten. Ne yaptı ne etti vurdu ya. Gerçekten bence binici güçlü bir kart. Fakat oyun hiç şey yapmıyor. Yani biniciye ne bileyim bir nerf getirelim falan hiç muhabbetlerine girmiyorlar ya. Binici bence gerçekten güçlü bir kart. Fakat oyun arkadaşlar bunun sebebi oyun sürekli 2.6'yı şey yapıyor. Biraz önden bastım çünkü şey kuleye sekmesin diye. Yani yavru ejder atalım ya. Tamam. Güzel oynadık burayı. Ama işte binici ne yaparsan yap bir saniye, yarım saniyede vuruyor ya. Garip bir deste oynuyor ya. Çok iksir harcıyor. Anti mi? Yani aslında evet biraz antiyim de. Kasırga yok ki. Kasırga olsa çok antiydim. Şimdi kazanılmaz bir savaş değil bence ya. Mega Şövalyesi de varmış ama. Şuradan bir yavru ejder bırakalım. Yavru ejder normalde durduk yere bırakmayı sevmem. Yavru ejder yakın menzilden çok zorlayacak. Bak bak kullandığım zehirin güzelliğine bak ya. Hiç üzülmedim biliyor musun anti olduğuma. Hem yavru ejder hem şey atabilir miyiz ki? Şimdiki savunma biraz zor olacak. Bak kuleye sektirebilir oradan. Ama işte aptal mesela bunu düşünemiyor. Mega şövalye oyuncusu. Bak mesela az önce niye sektirmedi? Çünkü aptal. Düşünemiyor bunları. Prenses atacak. Ya köprüden zıplayamıyor musun gerçekten? Buz ruhu ya. Öne geçtik bu arada. Fakat atak sırası şimdi onda. Büyük ihtimalle yine geriye düşeriz.
O sırada bize zehirle küçük küçük hasarlar vermeye çalışalım. Mega şövalye atacak. Atmasını engellemek için şeye basabiliriz. Mezarlık. Sadece atmasını engellemek için bastım. Normalde Mega Şövalye basacaktı. Hadi şöyle iyi oyundu diyelim. Tebrik ederim. Bu arada bir zehire bitmiyor. Bir zehire bitmiyor. Evet. Oğlum ne oldu lan orada? Tamam hadi şöyle iyi oyundu diyelim. Tekrar tebrik edelim rakibimizi. Müthiş olağanüstü oynadı. Hani Muhammed Light'la yarışır derecede oynadı. Ne diyor? Yani ne bunun anlamı ne olabilir? Hemen şuradan domalan iskeleti atalım. Of. Benimle Instagram'dan yazmak isterseniz de yazın yani. %99 görürüm. Yazarım size. Yani yazışırız. Arkadaşlık isteği, yani arkadaşlık eklemek istiyorsanız ya da VS atmak istiyorsanız da hem Brawl Stars'tan atabiliriz, hem Standoff'tan hem de Clash Royale'den atabiliriz. ID'lerinizi bırakın. Yani öyleydi. Video bence gayet güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere.